Arkadaşlar merhaba, videomuzun konusu if clause, if clause yapısının her üç türünü de, yani if clause bir, iki ve üçüncü tipi içerisinde barındıran örnek soru çözümü olacak. Daha önceki son üç videomuzda if clause tip bir, bir, iki ve üçün arkadaşlar konu anlatım videolarını çektik. Şimdi pekiştirmek adına ve hepsini bir arada görmek adına her üç tipi de içerisinde barındıran e, ortak bir soru çözüm videosu yapıyoruz. Bakıyorum arkadaşlar örneklere. Şimdi ilk kategoride, yani birkaç çeşit örnek hazırladım sizin için. İlk kategoride sınavlarda karşılaşabileceğiniz türden cümlenin yarısını vermiş, diğer yarısındaki örnek e, diye cümlenin verdiği yarısından yola çıkarak if clause'un hangi tipi olduğunu anlamanızı ve cümlenin diğer yarısında ona göre tamam, tamamlamanızı isteyen soru tipi var şu an karşınızda. Ben diyor stronger, daha güçlü olmak. Şimdi buradaki D tabi e, would her zaman virgülle kısaltıp özneye eklenebilir. I'd help you to carry the piano. Would'un kısa yazılışı D'dir bu. Senin piyanoyu e, taşımana yardımcı olurdum. Şimdi burada would oluşundan arkadaşlar ben neyi anlıyorum? Bunun if clause tip iki olması gerektiğini anlıyorum. Dolayısıyla e, if clause tip ikide ne vardı? If kısmı simple past, temel cümle kısmında da would vardı. Şimdi ben daha güçlü olsaydım, tabi olmak arkadaşlar isim cümlesi, fiil, e, fiil anlatmıyor. Yani fiziksel bir eylem bildirmiyor. Olmak deyince de aklımıza ne geliyor? Am, is, are geliyor. Ama söylediğim şey gerçek dışı olduğu için ben tabi bunların ikinci halini kullanacağım. Normalde I ile am kullanırım ve bunun ikinci hali de was'dır. If I was stronger dersem yanlış olur mu? Kesinlikle olmaz. Ama da konu anlatım videolarında söylemiştik. If clause tip ikilere ve wish clause'lara mahsus I ile de arkadaşlar was değil were kullanıyoruz bu tip cümlelerde. Dediğim gibi söylediğim şeyin gerçek dışı olduğunu vurgulamak için. If I were stronger, eğer daha güçlü olsaydım, I would help you carry the piano. Senin piyanoyu taşımana yardımcı olurdum. İkinci cümleye bakıyorum. If we, şimdi burada fiilin üçüncü halini olduğunu görünce anlıyorum ki buradaki de had'tir o zaman. If we had seen you. E, seni görmüş olsaydık, mişli geçmiş zaman past perfect yapısı. Demek ki bu geçti borun pazarı süreşeyi Niğde'ye tipi e, e, tipi conditional sentence'tır. Şart cümlecidir. If clause'dur. Yani bu ne demektir? Olay çoktan olmuş bitmiş, sen sonradan bu olay üzerine yorum yapıyorsun. If we had seen you, eğer seni görmüş olsaydık diyor. Bir de arkadaşlar açık uçlu soru tipi bu. Cümlenin e, diğer yarısını bizim tamamlamamızı istiyor. Ben şimdi kafama göre tamamlayacağım. Bunu işte düşünmemiştim öncesinde ama bakayım. If we had seen you, eğer seni görmüş olsaydık. Şimdi if clause tip üçte tamam, if kısmında past perfect var. Peki temel cümle kısmında ne var? Would, have ve fiilin üçüncü hali var. Dolayısıyla we would have Given you a lift. Seni arabaya alabilirdik. Seni arabayla bırakabilirdik gibi bir cümle geldi hemen aklıma. Üçe bakıyorum. If we him tomorrow, we will say hello. Ha, şimdi if kısmı burası. Ne demiştik? If'li kısımlar daima yan cümledir. Diğer kısım temel cümledir. Dem-, temel cümle ne diyor? Biz sana bir merhaba deriz ya da diyeceğiz. We'll say hello. Ha, o zaman bu tip birdir arkadaşlar. Eğer seni görürsek tip birde de if kısmında bildiğimiz simple present tense var. Geniş zaman if we see him tomorrow. Eğer onu görürsek yarın bir merhaba deriz. Biliyorsunuz e, ya da bilmiyorsanız da işte şimdi ben tekrar söylemiş olayım. Daha önceki videolarda söyledim. O yüzden dilim bazen biliyorsunuz diye gidiyor. O şekilde kayıyor. E, will'in arkadaşlar her zaman yapacağım edeceğim şeklinde çevirmesi şart değildir. Cümlenin akışına göre yaparım ederim şeklinde de çevrilebilir. Peki buraya bakıyorum. If clause, if ortada bağlacımız temel cümleyle başlamış cümle tersten. He would have repaired the car himself. Arabayı kendisi tamir edebilirdi. Would have ve fiilin üçüncü hali olduğu için burada arkadaşlar. Ha, ben anlıyorum ki bu nedir? Bu tip üçtür. Ee, e ne olsaydı? Aletleri olsaydı tamir edebilirdi. O yüzden bir kere burası past perfect olacak. Past perfect'in bir had'ini koyacağım. Bunun aleti yokmuş, o yüzden tamir edememiş. Sahip olmak anlamında bir de bir had daha koyacağım. Ve diyeceğim ki if he had had. Eğer aletleri olmuş olsaydı tamir edebilirdi. If you drop the vase. If kısmında geniş zaman olduğundan bunun tip bir olduğunu anlıyorum. Eğer vazoyu düşürürsen ne olur düşürürsen? It breaks. O kırılır. E, buranın ne olması gerekiyor? Geniş zaman olması gerekiyor. Şey, tabii geniş zaman değil, pardon. If kısmı burası. Bunun will olması gerekiyor. It will break. O kırılır. If I hadn't studied, eğer ders çalışmamış olsaydım, past perfect var if kısmında. Anlıyorum ki üçüncü tip. Eğer ders çalışmamış olsaydım ben diyor sınavı diyor burada. E çalışmamış olsaydım dediği için geçemezdim gibi bir ifade olacağını biz düşünelim. I wouldn't have have passed diyorum. I wouldn't have passed the exam. Sınavı geçemezdim. Diğerine bakıyorum. I wouldn't go to school by bus. Burada yine temel cümleyle başlamış. Ortada if'imiz. E, would olduğu için sadece burada. Ha, ben anlıyorum ki arkadaşlar bu tip ikidir. Have ve fiilin üçüncü hali yok. E, will de yok. Bu tip ikidir. I wouldn't go to school. Okula gitmezdim <clears throat> otobüste. Eğer neyim olsaydı? A driving license. Ehliyetim olsaydı. Tip iki neyi anlatıyordu? Onu da bir hatırlatalım. Tip iki şu an için gerçek dışı durumları anlatır. Şimdi benim ehliyetim yok. O yüzden de okula otobüsle gidiyorum. Mevcut durumum bu. Bunun tersini düşündüğüm zaman eğer şöyle olsaydı diye bu tip ikidir. If I wouldn't go to school by bus if I had a driving license. Eğer sürücü ehliyetim olsaydı.
Şunu da yapayım. Ee, şöyle göze batmasın. İki tarafta aynı olsun o zaman. Peki diğerine bakıyorum. If she him every day, eğer diyor o onu her gün görmek, she would be işte love sick. Onu e, her gün, yani burada would olduğuna göre her gün görseydi aşk hastalığına tutulurdu. E, nerede would var? Cümlenin ikinci kısmında would var. D'yi görüyorum burada. Dolayısıyla arkadaşlar tip iki olacak. E, göremiyor onu her gün. If she him every day. Ha, pardon. E, göremiyorsa gene aşk hastalığı olur. Hasret çeker falan. Biz bunu tersinden yapalım arkadaşlar. Eğer göremeseydi diyelim. She would be lovesick if she didn't. If she didn't see him. Eğer onu her gün görmeseydi ne yapardı? İnce hastalığa tutulurdu. Aşk hastalığına tutulurdu. Aşk hasreti acısı çekerdi gibi. Ben arkadaşlar soruların hepsini önceden çözmüyorum. Yani zaten öyle yapmaya kalkınca işte farklı farklı videolar üretmeye çalışıyoruz. Yani önce işte soruları e, internetten çeşitli platformlardan bir araya getiriyorum. Ondan sonra da çözüyorum. Soruların hepsine önceden tek tek bakmaya zaten vakit olmuyor. O yüzden bakarken e, hani e, video çekim esnasında da işte dilim sürçebiliyor, dikkatim dağılabiliyor falan arkadaşlar. Hani bunu da bilin istiyorum. Ben şu gördüğünüz soruların hiçbirini önceden oturup çözmüyorum. Sizin gibi, sizin yerinize koyuyorum kendimi. Ben de sizin gibi çözüyorum. Sizinle beraber çözüyorum. O yüzden bazen e, dikkat dağınıklıkları, takılmalar falan olabiliyor. E, bunlar için kusura bakmayın. Şimdi I to London if I don't get a cheap flight. Şimdi bakıyorum if kısmında geniş zaman oluşundan, şu don't get'in oluşundan bunun geniş zaman olduğunu görüyorum. Ve diyorum ki o zaman if clause tip birdir bu. Eğer e, indirimli bilet, yani ucuz bilet e, bulamazsam e, ne olur? E, Londra'ya gitmeyeceğim olur bu kısımda. I won't go to London diyorum. E, son soruya bakıyorum bu bölümle ilgili. We would be stupid e, if we him about our secret. Biz o zaman aptal olurduk. Aptal olurduk. Ne yapsaydık? Burada tabi would oluşundan if ortada. Temel cümle burası. Burada gene bu D'nin yani would'un kısa yazılışının oluşundan ben anlıyorum ki bu tip iki. Şu an biz ona sırrımızı söylemiyoruz. Yani sırrımızı söyleseydik aptallık ederdik. Bunu demek istiyor. Tabi o yüzden burası if kısmı ne olacak? Simple past olacak. If we told him. Sırrı söylemek s ile değil bu arada arkadaşlar. Tell fiille söyleniyor. If we told him our secret. Evet, başka bir bölüme geçiyorum. Bu bölümde de ne demiş? Evet, bakıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde. Bu sefer hatta altlarını da çizmiş, belirtmiş. If we meet at half past nine, eğer dokuzda buluşursak, burası geniş zaman. Ee, eh, çokça vaktimiz olur. Geniş zaman olunca tip birdir. We will have diyeceğiz o zaman.
Şuradaki to'ya da aldanmayın. Burada to oluşunun sebebi mastar halinde sahip olmak, şurada bakmak, anlamak gibi o to'ları onun için koymuş arkadaşlar oraya. İkiye bakıyorum. Lisa would find the milk. Lisa sütü bulurdu. If she e, eğer dolaba baksaydı olacak burada da. Look in the fridge var. Would oluşundan e, şey yapmıyor. E, tip iki olduğunu anlıyorum. Tip iki olunca da temel cümle would, if kısmında simple past'tır. If she looked diyeceğim. Baksaydı, bakmıyor ki. Baksaydı dolapta bulurdu. The zookeeper would have punished her. Ee, hayvanat bahçesi görevlisi, yani e, güvenlikçisi görevlisi would have punished her. Onu cezalandırırdı. With a fine. Fine'ın arkadaşlar para cezası anlamı var. If she fed the animals, eğer hayvanları besleseydi. Şimdi hayvanat bahçesine gidilmiş arkadaşlar. Ben burada would have ve fiilin üçüncü hali oluşundan bunun tip üç olduğunu anlıyorum. Ondan sonra hayvanat bahçesine gidilmiş ve hayvanlar orada beslenmemiş. Hayvanlara yem verilmemiş. Şimdi o hayvanat bahçesine gitme olayından daha sonra konuşuluyor bu konu üzerine. Yorum yapılıyor. Eğer hayvanları beslemiş olsaydı hayvanat bahçesi görevlisi onu cezalandırırdı. E burası past perfect olacak tip üç olduğu için. If she had fed. I, you spoke louder. Ben diyor. Ha, pardon, I değil. If, if you spoke louder. Burada gene simple past var. If kısmında anlıyorum ki bu bir tip ikidir. Eğer daha yüksek sesli konuşsaydın your classmates, sınıf arkadaşların seni anlardı. Sen konuşmuyorsun, anlayamıyorlar. Mevcut durum bu. Bunun tersine yorum yapıyorum. O yüzden tip iki oluyor arkadaşlar. Tip iki olunca da if kısmı simple past, temel cümle kısmı would oluyor. Your classmates would understand you diyeceğim. Then arrive safe. Then güvenli bir şekilde gelmek. If he drove slowly. Yani daha yavaş sürseydi e, güvenli bir şekilde e, gelebilirdi. Bu da tip iki arkadaşlar. Çünkü burada simple past görüyorum. Then tip iki olunca da temel cümle kısmında will değil, would have ve fiilin üçüncü halde değil. Ne kullanırdı? Would kullanırdı. Then would arrive safe. Peki yani bu tipten, yani yarısı verilmiş diğer yarısı tam verilen tipten çokça yaptığımızı gördük arkadaşlar. Gelin biraz da e, olayın şu yönüne girelim. E, iki tarafta boş olsun. Biraz da böyle örnek yapalım. E, başka bir videoda daha söylemiştim. Gene söylüyorum. Bazen diyorlar ki neden yarım bıraktınız? Arkadaşlar çalışmayı yarım bırakmıyorum ben. Ben yeter olduğuna inan, ben yani yetmeyebilir diye tedbiren daha çok örneği hazırlıyorum.
Ama videoların süresinde çok uzamamasını istiyorum. Videonun akışına göre, anlatıma göre fazla uzadığını düşündüğüm şeyleri bitiriyorum artık. Fazla uzatmıyorum sıkıcı olmaması açısından. Ee, bunu şimdiden söyleyeyim. Ee, bunu böyle düşünmekte fayda var. Şimdi değişik e, soru tipi. Yarımları boş olanları yaptık. Açık uçlu olanı yaptık. Yarısı boş olanı yaptık. Şimdi de if clause bir, iki, üç ortak çalışması olarak bu sefer cümlenin iki kısmı da boş bizden isteniyor. O tarz bir çalışma yapıyoruz. Bununla da bitireceğim zaten arkadaşlar. Şimdi burada ne demiş bize? bir. Bu cümleyi tip iki ile yap demiş. Peki neden bunları verdiklerini de söyleyeyim size arkadaşlar. Bazen e, size kalıbı verir, ondan sonra e, o her üç tipe de uygun cümle yapılabilir onunla. Mesela örnek <clears throat> ne var burada? Karın yağması. Ben e, böyle bir çalışma verdiği zaman tipini vermek zorunda. Vermezse bu cümle üç tiple de yapılabilir. Nasıl yapılabilir? Şöyle yapılabilir. E, yarın için konuşurum. If clause birinci tip yaparım. Derim ki if it isn't snowing, we will play outside. Eğer yağmıyorsa kar, biz dışarıda oynayacağız. Aynı şeyi tip iki ile de yaparım. Şu an kar yağıyordur. E, if it didn't snow, eğer kar yağmasaydı we would play outside, dışarıda oynardık derim. Ondan sonra e, tip üçte de yapabilirim. If it hadn't been snowing derim. Eğer o anda kar yağmıyor olmuş olsaydı we would have played outside, dışarıda oynardık derim. Dolayısıyla arkadaşlar böyle iki tarafı da boş veriyorsa e, size e, şey tipini de söylemek durumunda, e, onu da belirtelim. Şimdi tip iki dediğine göre ben tip ikide ne vardır? If kısmında simple past. Şurada ing olduğu için arkadaşlar simple past değil past continuous kullanacağım. Daha önceki videoları, konu anlatım videolarını izleyen arkadaşlar bilirler. Her tense'in continuous'u, continuous'u onun kardeşidir ve yerine kullanılabilir. Eğer tam o anda oluyor olmaya gönderme yapılıyorsa past yerine past continuous da kullanabiliriz. Yani if it wasn't snowing diyorum. It, if it wasn't, evet, snowing. Eğer kar yağmıyor, yağmıyor olsaydı we would go outside. Biz dışarıya çıkardık tip iki olduğu için. Ama kar yağıyor şu anda ve biz dışarıya çıkamıyoruz. Şöyle yapayım. Efendime söyleyeyim. Biraz daha düzgün olsun sizin görmeniz açısından. Cümleye bakabilmeniz açısından şöyle yapayım arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayın. Tamam. Şimdi ikiye bakıyorum. If Lucy diyor with him to the dance. Lucy onunla dansa gitmek. Bunu birinci tipe göre yap demiş. Peki birinci tipe göre yapalım. Ee, eğer Lucy onunla dansa giderse ben ne yapacak? Fiillerimizi vermiş bize. O ben de ona çiçek verecek. E bu birinci tip olduğuna göre e, if Lucy comes dansa gelirse, geniş zaman olacak if kısmı. Onunla dansa gelirse ikinci kısımda o, o yüzden birinci tip olduğuna göre will olmalı. Will E, give her flowers. Ona çiçek verecek. Şunu da şöyle alayım gene. Hem bu arada siz cümleyi süzüyorsunuzdur. Sizin açınızdan kolaylık olsun. Şöyle yapayım. Tamam. üçe bakıyorum. If we the Grand Canyon. Eğer biz Grand Canyon'u visit var burada fiil olarak ziyaret etmek. Diğer tarafta da ne var? İşte e, Canyon, e, the, the sidewalk. Biz görmek diyecek. Burada bir we'yi unutmuş. E, evet ne yaparız? Skywalk, pardon. Hmm. Uzay yürüyüşünü görmek. Tamam. Güzel. Ama bunu tip üçte yapın diyor. Bunlar gitmiş gelmişler e, oralara. Şimdi gidip geldikten sonra yorum yapıyorlar. Bunları görmemişler, yapmamışlar. If we had visited, eğer ziyaret etmiş olsaydık tip üç dediğine göre. If we had visited the Grand Canyon, e, tip üç olduğuna göre ikinci taraftan olacak. Would have ve fiilin üçüncü hali. We would have seen. E, bir de arkadaşlar onu da söyleyeyim. Would have seen diyeyim ilk önce. Sizin bakış açınızı bir bozmayayım. Evet, Skywalk'ı, uzay yürüyüşünü görebilir, Skywalk'ı görebilirdik. Ben şunu söylemiştim arkadaşlar. Konu anlatım videolarında gene bu var. Would yerine ebilmek ön plana çıktığında could da kullanabilirsiniz. Yani bu cümleyi e, we would have seen yerine we could have seen'le de yapabilirdik. Hatta öyle e, daha belki uygun da olur. Ebilmeyi ön plana çıkarıyorsanız. Yani siz eğer would kullanıyorsanız arkadaşlar düz bir anlatım sergiliyorsunuz. Görürdük diye. Eğer could'u kullanıyorsanız görebilirdik, yapabilirdik diye hangisini vurgulamak istiyorsanız olay size bakıyor. If you left, burada da tip iki kullan demiş. Sen diyor e, sola gitmek. Sen Buckingham Palace, Buckingham Sarayı'nı görmek. Yani gitseydin görürdün. Şimdi sen böyle gidiyorsun ama e, şöyle gitseydin Buckingham Sarayı'nı da görürdün. E, şu an için konuşuyoruz bunu. Şu an için konuşuyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar e, şöyle yapayım ben. E, şöyle yapayım. If you tip iki olduğuna göre went diyeceğim. Çünkü simple past kullanacağım. If you went left, sola gitseydin. E, peki derseniz tip iki nasıl olacak? Yani olay olmuş bitmiş değil mi burada? Hayır arkadaşlar. Şimdi ben düz gidiyorum arabayla. Diyorum ki ya ben e, soldan mı gitsem sağdan mı gitsem diyorum eşime ya da yanımdaki kişi. Hadi soldan gideyim daha kestirme olur diyorum. E, yanımdaki de diyor ki daha olay geçip bitmeden şu an için söylüyorum. Ama sağdan gitseydin Buckingham Sarayı'nı da gördün. İşte o yüzden e, tip iki bu bağlamda kullanılabilir. If you went left, you would see diyeceğiz arkadaşlar. Çünkü tip iki would see. Ve arkadaşlar tip iki için de hemen uyarıyorum. Geçerlidir az önce söylediğim şey. Burada da could kullanılabilir. Eğer ebilmeyi vurguluyorsanız you could see Buckingham Palace diyebilirsiniz.
Ve beşe bakıyorum. If Ben the guitar, bunu birinci tiple yap demiş. Eğer Ben gitar çalarsa Jack de davulu çalar. O zaman e, ne olacak? If clause birinci tip, if kısmında simple present, if Ben plays the guitar, e, Jack will play the drums. Jack de davulu çalar oldu. Ben gitar çalarsa Jack de davul çalar. Altıya bakıyorum arkadaşlar. If a thief your money, eğer bir hırsız senin paranı çalmak, sen üzgün olmak. Tip iki demiş. Yani bir hırsız, şu an öyle bir şey yok ama hırsızın biri paranı çalsaydı bu mümkündür e, anlamında. Sen üzülürdün. If a tip, e, thief ikinci tip olduğu için ne olacak arkadaşlar? Stole olacak. Your money, you would be sad ve burası da would olacak. Çünkü bu bir nedir? Tip ikidir. yediye bakıyorum. If Ben a taxi driver, bunu tip üçte yap demiş. He drive us. Ben taksi sürücüsü olmuş olsaydı bizi ne yapardı? E, o götürürdü anlamında. E, tip üçte yap diyorsa şu, ben meslek tercihini yapmış, artık benim taksi sürücüsü olması da söz konusu değil. Dolayısıyla e, bir de yani gitmişiz, yaşamışız biz bu olayı, bitmiş yani. Yaşanıp bittikten sonra if Ben had been diyeceğim. Çünkü if clause tip üç, he had been a taxi driver, he would have ve fiilin üçüncü hali olacak. He would have e, driven us, o bizi arabayla götürürdü diyeceğim. Evet. sekize bakıyorum. If we some flowers, eğer biz diyor bazı çiçekler ya da birkaç çiçek ekmek var burada, plant. The garden nice, bahçe güzel görünmek. Tip bir demiş. Ekersek bahçe güzel görünür arkadaş. O yüzden if kısmı geniş zaman if we plant diyorum buraya. İkinci kısımda will olacak. Will look nice diyorum. Will look nice. Ee, bakıyorum arkadaşlar. Evet, iki soruyu da yapayım, öyle bitireyim. If the flight cheap, eğer uçuş diyor. Ne olmak? Ucuz olmak. O e, tip bir ile yapın demiş. Ee, evet. Yanına bir arkadaşını alacak eğer bilet ucuzsa. E, if clause tip bir geniş zaman olduğuna göre be'yi am is are şeklinde yorumluyoruz geniş zamanda. Dolayısıyla if the flight is cheap, eğer uçuş ucuzsa, ikinci kısımda will olacak. He will e, take, yanına bir arkadaşını alacak. He will take a friend with him. E, sonuncuya da tip iki yapın demiş. If the girl her backpack, kaybetmek. Şu an öyle bir şey yok ama e, ikinci tip dediği için eğer sırt çantasını kaybetseydi e, gergin olurdu. She would be nervous şeklinde yapacağız. Tip iki olacak. Burası lost olacak. Tip iki olduğu için simple past. Buraya da would be nervous diyeceğiz. Evet.
Ve bu şekilde de arkadaşlar ne yapıyoruz? Çalışmamızı bağlıyoruz. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı e, unutmayın. E, bir başka tavsiyede daha bulunmak isterim. Kanalımızın oynatma listesinde klasik e, hikayelerle İngilizce öğren e, oynatma listesinde e, klasik hikayeler okuyoruz arkadaşlar. İngiliz e, ya da dünya edebiyatının e, ünlü yazarlarından. E, onun da İngilizce öğrenenler için faydalı bir çalışma olacağını düşünüyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.